Herkese merhabalar. Evet, bugün merakla beklenen Horizon Forbidden West ile karşınızdayız. Bu da PlayStation Studios'un yeni introsu. Şimdi görüyorsunuz bir sürü farklı yazı dili seçeneği var. Tabii ki Türkçe seçeceğiz hemen. Şuradan başlayalım. Ve konuşma dilini de İngilizce seçeceğiz. Onu da seçelim. Hemen HDR ayarlarını da okeyleyelim burada. Açık yapacağız. Televizyonda HDR desteği var. Evet, oyun başlıyor. Bakalım Sony ne yapmış?
Heyecanlı.
Çok heyecanlı.
Uzun süredir beklediğimiz bir oyundu zaten.
Evet, bu arada biraz yüksek konuşalım çünkü oyunun sesi açık olabilir. Şeyden dolayı kısamıyoruz ya şu anda.
Through a lifetime spent in the pursuit of knowledge, one question consumed me. How did our world come
Bak, senin sorunu soruyor aslında ha.
Hı hı.
Dünyamız bu hale nasıl geldi?
Tam dün olarak dün sorduğum soru tam olarak.
Aynen.
Old ones perished 1,000 years ago, triggering the extinction of all life.
Buralar oyunun ilk oyundaki şeyler, görüntüler. Buraları hatırlıyorum ben.
Reborn. A little outcast girl.
Galiba bir hatırlatma şey yapmışlar başına.
Importance. Through her, I learned that life was only saved through a technological miracle.
İşte bu bizim Aloy.
Zero Dawn. A terraforming system composed of 9 subordinate functions. Each playing its part to reshape Earth from a barren rock to a lush landscape.
Wow.
Wow.
Ya şimdi hatırladım konu şeyi. Ben de unutmuşum çünkü 4 seneden fazla geçti ben oynayalı.
By the machines.
O zaman yok olan dünyayı bir teknoloji sayesinde yeniden bu şekilde yeşertip şey yapmışlar.
Evet.
The deepest secret of them all. The secret of her birth.
Doğumun arkasındaki şey. Bak bu.
Zero Dawn's creator.
Sana diyordum ya şey, bu o kadın işte kendini klonlamış kadın.
Aha. Ama tabii hani makinelerle korumak bir yandan da onların kontrolü ele geçirmesine de sebep olmuş anladığım kadarıyla bir süre sonra.
Evet. Yani aslında günümüzde beklenilen bir şey bu aslında.
Evet, korkulan bir şey.
Gelecekte evet, korkulan senaryolardan bir tanesi.
She prevailed in a great battle at the city of Meridian.
Evet, bu ilk oyunun sonuydu zaten. İlk oyunun son göreviydi galiba hatırladığım kadarıyla. Orada bir karşılaşma oluyordu.
But as useful as she has been, now I must leave her behind.
Sylens bu adam Ek paketini ben oynayamadım bu oyunun ama ek paketinde yani bu herifin aslında kötü bir taraf olduğunu anlıyorduk. Aslında bu herif bize yardım ediyordu ilk oyunda bazı yerlerde.
Hı hı.
Ama sonradan galiba şeyde onun kötü olduğunu anlıyoruz. Biterken oyun, yani ben bu kısmını oynamadım açıkçası da burası şey kısmı.
Ama şu an iyi şey bahsetmedi mi?
İyi bahsetti de bu adam aslında kötüye dönüyor sonradan anladığım kadarıyla.
Öyle miymiş? Of, grafiklere bakar mısın?
Evet, bu arada gerçekten ayar ekranı bile çok keskin gözüküyor değil mi ha?
Bir de bu oyunun renk skalası aşırı hoşuma gidiyor ya.
Evet.
Şu bir işte gün batımı tonu mu denir artık ne denirse.
Hemen bir görselliğe bakalım şuradan. Grafik modu, performans ya da çözünürlük varmış.
Performans.
Düşük kare hızında yüksek görüntü kalitesi, yani bunda şey var.
Aha.
Ray tracing var.
Ray trace.
Bunda ise 60 kareye sabitliyor 4K'da gelen.
Öncelikle şu anki amacımız performans değil bence. Güzel grafiklere bakalım.
Bir görüntü kalitesini görelim. Evet. O yüzden çözünürlük, yani düşük kare hızında çözünürlük öncelikli yapıyoruz. Hemen yeni oyun diyelim.
Ufak bir göz atalım.
Evet. Normal diyelim zaten. Kaşif diyelim. Bakalım nasıl olacak. Bu arada dışarıdan ambulans geçiyor. Ambulans sesini duyabilirsiniz. Bu arada oyunun yüklenme hızını çok merak ediyorum. İlk oyunun yüklenme süreleri çok uzundu ya hatırladığım kadarıyla.
Hmm.
Bu arada direkt yüklendi zaten. Anlayamadık bile.
Ay tilki.
Tilki mi kurt mu? Aa, bu oyun şeyler Watcher'lar bunlar. İlk oyunda da vardı. Bu Thunderjaw. Bu en zor şeylerden bir tanesiydi ilk oyundaki. Yaratıklardan bir tanesiydi.
Bu makineler
Bu arada hemen şurada bir durdurup sesi azıcık kısmak istiyorum. Belki sesimiz kötü çıkabilir o yüzden. Şunu şöyle 60'lara indirelim. Sesimiz kötü çıkmasın çok. Yani az çıkmasın en azından videoda. Devam edelim şöyle.
haricinde normal hayvanlar da var mı peki?
Normal hayvanlar vardı.
Hmm.
Şey, tavşanlar falan vardı. Kuşlar vardı.
Hmm.
Hatırladığım.
Ben ilk oyunu bu arada okumadım diyorum. Oynamadım da izlemedim de.
Hı hı. İlk oyunu bana kendisi almıştı bu arada ama kendi oynamadı.
Evet.
Ben onu...
Şimdi Zeynep teyze aldı sağ olsun.
Aynen bugünkü sponsorumuz annem oldu. Oyun sponsorumuza da teşekkürlerimizi buradan bir borç biliriz.
Teşekkür ediyoruz buradan.
<laughs> Bu arada Aloy'u görüyorsunuz. Bu arada bu intro şeyde de vardı. Bu yayınlanmıştı zaten.
Evet.
Bu biliniyor.
Hı hı.
Hani bu olmayan bir şey değil. Bu arada titreşim çok güzel titriyor elimde. Şey, DualSense'in biraz hakkını vermişler şu ana kadar. Tabii oyun içinde daha görmedik de cutscene'de bile şey var.
Aa evet. Bu normal titreşim değil ama.
Değil değil.
Bazı oyunlar sırf titreşim kullanıyor ama bu şey.
Bak geri dönüş olmayan noktaya geldi diyor. Yaşam mutlak yok oluş. Bu arada ilk oyundan yaklaşık bir 5-6 ay sonrasında geçiyormuş bu.
Hmm.
Şey, oyun devam ediyor yani aslında.
Hı hı.
Yani ilk oyunda doğrudan bağlantılı aslında, ilk oyunu oynamak çok önemli.
Artık.
Bu arada ilk oyun da var. Oynayabiliriz onu daha.
Bu arada gök gürültüsü inanılmaz iyi.
Bakayım. Evet.
Rüzgar falan. Bayağı iyi kullanmışlar.
Şey çok güzel. DualSense'in hakkını vermişler. Çünkü PlayStation'a özel olmayanlarda bu tetikler çok iyi çalışmıyor yani. Bence hakkını vermeden kullanıyor.
Ki yine özel bile yapsalar çok iyi olmuyor bazı oyunlar.
Hı hı. Bu arada grafikler gerçekten çok net yani.
Bu ne ya?
Yani kadın gerçekten olmuş yani bildiğiniz.
Of, gökyüzüne bak.
Çok güzel, çok güzel gözüküyor gerçekten.
And when I arrive at the center,
Tam tarlanın ortasına gidiyorum.
I see you, Elizabeth,
Bu aslında kendi hali değil mi?
Elizabeth'i görüyor. Evet.
waiting for me.
Yani kendini klonladığı kadın.
Hı hı.
O şeyi Horizon projesinin başındaki.
Binlerce yıl.
Horizon'da zaten biliyorsun proje var. Avrupa'da Horizon <laughs> projeleri var. Belki de buradan bir şey vermişlerdir. Ne derler, gönderme yapmışlardır. Bu arada PlayStation ses çıkarıyor mu? Çok hafif bir şey sesi geliyor. O çok hafiften bir ses çıkarıyor şu anda.
Çok hafif.
Öyle bir hani her bir zorlanma sesi almadık. PlayStation 4'te çünkü bu oyun bayağı coşturuyordu yani şeyi. Kastıran bir oyun bu. PlayStation 4'te özellikle ilk oyun bayağı bir fan sesini hızlandırırdı. Bu arada grafikler gerçekten muazzam gözüküyor yani. Bu arada Demon's Souls'un grafikleri de çok iyidir. PlayStation 5 exclusive o da. Aa bak çok güzel.
Ama renkler ya.
Skalası çok güzel ya. Renk paleti muazzam yani. Bak rüya görmüşüz.
Ateş falan da bayağı iyi.
Evet.
I'm always left alone.
Ben ama her zaman demişimdir ilk oyunun da grafikleri çok iyiydi. Yani 2017'de çıkmıştı ilk oyun. İlk oyun ben oynarken gerçekten bu ne ya demiştim yani. Böyle bir grafik yoktu çünkü o zaman. Özellikle hani PlayStation 4'ün çok iyi olmayan donanımında bile muazzam çalışıyordu ve şey de çok iyiydi. Ne derler, kasma falan hiç olmuyordu mesela. Days Gone gibi değildi. Days Gone'da çok takılıyordu oyun. Gerçekten çok çok iyi grafikleri var.
Is my only remaining lead. My last hope to find the
İlerideki vadi yedeği bulmak için son umudum dedi bak. O şeyi arıyor.
Yedek.
Anladığım kadarıyla o bir doküman var. O şeyi ne derler? Kadının şeyini sakladığı, klonladığı şeyin bir yedeği varmış galiba.
Bu dünyayı yaratmak için kullandıkları dedi ya, elementlerden bahsetti.
Haha. Kullandı. Haha.
Onun şeyi herhalde.
Onların son 9 tane mi ne vardı ya element.
Hı hı.
Onların galiba son şeyleri varmış.
Kopyası.
Kopyaları varmış. Bu arada bu adam ilk oyunda var mıydı? Dur bakayım. Vardı evet. Bu adam ilk oyunda vardı. Hades'i yendiğimiz gece basıp gitmenin cezası olarak düşün. Ha bunlar o zaman şu an şeyden geçiyoruz. İlk oyun şeyi kazanınca bitiyordu. O işte savaşı, Hades'e karşı olan savaşı kazanınca bitiyordu. Oradan sonra görüşmemişler bak bir daha bunlarla.
Hı hı.
Aradan zaman geçmiş baya.
So, what are we doing?
Galiba oyunun başında gene bir tutorial gibi bir şey yapmışlar. İlk oyunun başında da vardı bu arada. Hani avlanmayı falan öğreniyordun. Nasıl yapıyorsun falan ediyorsun. Ya ben onu biliyorum artık. O yüzden atlama varsa ben atlarım açıkçası ama.
Maybe it has something to do with
Çünkü ilk oyunu ben çok dibine kadar bitirdim neredeyse Platinum'unu alacaktım.
Belki grafiklerine biraz varsa o tutorial'da bakarız.
Aha.
Oyun kısmında yayınlarda geçeriz.
Tabii. Evet. Bu arada oyunun canlı yayınlarına başlayacağız.
Evet, bu akşam başlıyoruz.
Bu akşam yani an itibariyle söyleyeyim 18 Şubat itibariyle oyun canlı yayınları akşamları olacak.
Swore an oath to help.
YouTube kanalımızda. Siz de izlemek isterseniz gelin.
Gerçekten çok güzel. Sinematik. Kadının suratı falan muazzam yapılmış.
But if you're going to come with me,
Bu arada ilk oyunda Türkçe yoktu ha. Türkçe altyazı yoktu. İlk oyun İngilizceydi yani full.
Hmm.
Onu o yüzden Sony Türkiye'ye buradan şey gönderelim bence. Yani Türkçeleştirmişler gene oyunu. Ve menüleri falan da Türkçeydi.
I'll give you another one later.
İlk oyunda hiç Türkçe yoktu benim bir hatırladığım kadarıyla.
Hmm.
Sırf İngilizceydi.
Information on the device. We've got a lot to cover. I'll have to explain
Oyunun başı yalnız bayağı uzun bir sinematikle başlıyor.
Oo.
Ha bak bu teknolojiyi de şeyde buluyorduk. İlk oyunda buluyorduk şu şeyi, zımbırtıyı. Yerin altındaki bir mağarada buluyorduk. Kız Aloy onu buluyordu. Onun sayesinde etrafındaki şeyleri görebiliyorsun.
since I was a little girl. Come on.
Çok az televizyon sesini açmak istiyorum. Çok yankı olmasını da istemiyoruz videoda da. Sesimizi de kesmesini de istemiyoruz. Of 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 of. Forbidden West. Ne demek? Yasak batı. Demek ki biz batıya gitmek istiyoruz ama yasakmış oraları.
Yasaklanmış Batı.
Yasaklanmış batıya gitmek istiyoruz. Yani benim hatırladığım ilk oyundaki suratlar bu kadar şey değildi bir kere. Keskin değildi.
Evet.
Surat animasyonları bu kadar iyi değildi. Of of of. Bu ne grafik ya.
A couple of little scrapes on the way here.
Aloy birazdan eve gelecek vallahi. Bizim evin içine çıkabilir yani şuradan.
So it's time for
Bir de tabii böyle bir oyun oynuyorsanız bir 4K televizyonda oynamak gerekiyor.
Arttırır şeyi, deneyimi.
Tabii ki arttırır. Kesinlikle arttırır. Of, grafikler çok fenaymış ya.
Tıbbi gök diken topla.
İlki ne diyorsun grafiklere?
Bayağı iyi. Şu an oyun içi grafikleri görüyorsunuz.
Şöyle şu an oynuyorum ben bakın. Aloy bende şu anda.
Herhangi bir fark olmadı bence ya video şeyle, cutscene'le.
Evet evet. R3 ile etrafımızı tarayabiliyoruz. İlk oyunda da böyleydi bu.
Plants by the stream.
Şunları toplayacağız. İşte bu oyunda crafting çok fazla yapılabiliyor.
Biraz şeye benziyor bu kısmı. Kestim sözünü de.
Hah.
Toplama kısımları.
İşte Days Gone'a benziyor ya.
Days Gone'a.
Aynen. Crafting zaten bu arada Türkçe yazıyor bak. Elde edilen şifalı yemiş.
Hmm.
<laughs> Ve şu an şeyde oynuyoruz aslında. Grafik kalitesinde oynuyoruz. Bak, grafik şey öyle bir düşüş görmedim ben akıcılıkta ya.
Biraz oynayalım sonra deneyelim şeyi de.
Evet biraz şöyle gezeyim bakın şu otlara falan gireyim.
Ama ben şeye inanıyorum. Yani nedense şeyi arttırdığımız zaman FPS'i hani oynanış şeyine bence görüntü daha akışkan olduğu için etraf daha iyi görünüyor gibi geliyor bana.
Aha. Daha iyi gözüküyor. Evet. Atlama sayısı azalıyor. Kare yani şey oluyor. Nasıl derler?
Evet.
Daha akıcı oluyor ya. Bu arada suya ne diyoruz?
Tabii ki bayağı iyi.
Of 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 suya bak. Şöyle su çok iyiymiş ya.
Of, bayağı iyi.
İyileşmek için ne diyor? Şuna basacaksın. Aynı tuşlar bu arada. Kontroller çok benziyor şeyin ilk oyuna göre.
Bir şeye geçebilir miyiz? FPS moduna.
Diğer moda mı geçelim?
Hı hı.
Dur şurada bir manzaraya da bakalım. Oradan sonra geçelim.
Tamam.
Şuradan bir...
Birazcık ışıklı şey yerlere bakalım çünkü genelde bir tek bence ışık falan fark ediyor.
Buraya çıkamıyoruz mu bu arada ya? Buraya çıkamıyoruz galiba şu anda.
Çıkamıyor musun?
Şu an çıkamadım.
Tam dur neyse sana şurada karşıyı gösterirken şöyle bir şey yapalım. Arkada su falan var burada. Şelale var.
Evet.
Tam şu açıdayken bir şeye geçelim. Diğer moda geçelim. Görsellikti şimdi performans öncelikle geçtik.
Performans
Bakalım nasıl bir fark olacak. Aa, bu arada frame rate çok arttı bak.
bayağı arttı.
Bak nasıl şu anda şey çok değişti. Akıcılık çok değişti. Ama bence öteki de akıcı çalışıyor aslında ya. Hani ben onunla oynarım mesela. Demon's Souls'ta çok fark ediyor mesela şey.
Hı hı.
Akıcılıkla şey arasında. Performans arasında.
Bayağı hızlı olmuş hatta bu.
Evet bu sanki 60 kareden bile fazla sanki bu ha.
<laughs> Hayır şey hareket ederken kız bulanıyor yani. Şu suda sonra bir ara tekrar şeye geçelim. Ha bir suya bakabilir miyiz ya?
Burada şey yok, dalamıyoruz galiba. Derinlik yok yani fazla.
Hı hı.
Ha daldık mı biraz? Şöyle bir dalalım. Ama burası şey değil. Hani
Tabii renkler falan birazcık soldu gibi oldu.
evet. Diğerinin şeyi daha güzeldi. Canlılığı daha fazla gibi.
Evet. Bence onda oynarız biz gibime geliyor.
Evet evet. Bunun bu oyunda zaten çok bir daha geçiyorum şimdi hemen ötekine. Hemen burada bir ay fotoğraf moduna girdik bir dakika.
Oo, fotoğraf modu benim en çok oyalanacağım yer.
İlkin çok sever. Aynen valla.
<laughs> Güzel de bir grafik varken
Gösterdik yandık yani. <laughs> Şimdi devam ediyorum bakın.
fark ediyor ya.
Fark ediyor. Tabii onu biz ilk görmediğimiz için.
Hı hı.
Ama ben böyle oynarım ya bu oyunu.
Evet. Ya mesela Demon's Souls'ta tam tersiydi bence.
Yani evet Demon's Souls'ta nedense evet.
Çünkü bu kadar renk yok onda.
Oyun daha böyle grilere dayalı bir oyun.
Hı hı.
Göstergenin ayarı dinamik olarak ayarlanmıştır. Bu ayar sadece şöyle. Bu arada haritaya bakalım. Şurada of haritaya bakar mısınız? Haritada bir kapalı. Aynı bu arada şey ha.
Hı
Şurada gene skill'ler falan var. Envanter falan. Kaynaklar, maynaklar. Buradan topladıklarımızla bir şeyler yapabiliyoruz. Görevler. Bu da bu menüler de benziyor. Burada topladığımız şeyler işte karakterlerle karşılaştığımız kişiler, oyun ilerlemesi, eğitimler falan bir sürü farklı şey görebiliyorduk.
hı. Hı. Güzel. Yayınlarda da devam ederek şeye, senaryoya ilerleyeceğiz.
Bayağı. Bu arada Melih hatamız şöyle. Tetikler çalışıyor mu diye bakmak istiyorum. Şu anda okumuz yok bu arada. Galiba. Dur bakayım.
Daha çok ok mu?
Ha var bir dakika.
Var mı?
Okumuz var da şeyimiz yok.
Yayın var, okun mu yok?
Evet ok atacak okum yok.
Hı.
Evet. O zaman akşam ilk bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Şu anlık gerçekten grafikler muazzam.
Evet, merak ediyoruz.
Evet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.